Arkadaşlar Hamza şimdi kuzeninin tedilerini seviyor. Bak Hamza bak nasıl şımarıyor. Bak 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 bak. Ay nasıl yalıyor. Ay. Ay <laughs> dile bak dile. Pisi pisi. Pisi pisi. Bak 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 nasıl şımarıyor. Nasıl şımarıyor Hamza Hamza Hamza. Bak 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 bak.
Siyah.
Ay.
Siyah.
Siyah.
Bunun adı Leo.
Adı ne?
Leo.
Diğerinin adı neydi?
O şanslı. Annesinin adı Şanslı.
Şanslı.
Bunun adı ne?
Şunun adı ne? Gel. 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 Teo gel. Pisi pisi. Pisi pisi gel.
Bu kız, bu erkek.
Hangisi kız?
Şu kız.
Bu kız, bu erkek mi?
Erkek, evet. Bunun ayrı bir güzelliği var ya.
Hamza bak bak bak.
Ben çok seviyorum.
Hamza bak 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 bak. Sev bakayım anneciğim. Sev bakayım Hamza.
Bak hiçbir şey yapmıyor Hamza bak. Bak hiçbir şey yapmıyor.
Bak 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 nasıl yapıyor Allah. <laughs> Çok tatlı ya. Bak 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 Hamza. Hadi dokun anneciğim, sev. Dokun anneciğim, korkma, bir şey yapmaz.
Korkma. Kafasını sev. Kafasına dokun.
Kafasına dokun. Aferin.
Evet.
Evet gel. Sarı kedi gel. Pisi pisi. Pisi pisi gel. Teo orada yalanıyor.
Kafasını sev. Kafasından çok hoşlanıyor.
Bak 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 bak.
Evet, evet, evet.
Aferin Hamza'ya dokundu. Korkmuyor Hamza, korkmuyor. Ay gitti.
Gel.
Gel pisi pisi gel.
Gel.
Pisi pisi.
Gel.
Pisi pisi. Çirkin şey.
Siyahı ne yaptım biliyor musun?
Şanslı.
Bebeği. Şanslı.
Gel.
Oğlum.
Tusem ablası da geldi. Pisi pisi. Bak bak abla kucağına aldı Hamza. Bak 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 bak. Şanslı gel. Bu tarafa gelin, araba mı geliyor? Heh. Şanslı.
Kafasını sev Hamza, kafasını.
Bak bak sev Hamza, korkma anneciğim. Bak bak nasıl bakıyor, nasıl bakıyor, hiç korkmuyor ya.
Tusem kediler de büyüdü ya. Bir yıldır onlar
Vallahi.
Ben gördüğüm tanıdım.
derken.
Bu sizin kedi değildi değil mi evdeki?
Hayır, bu onun yavrusu evdekinin.
Bu onun yavrusu.
Evet, büyüdü.
Anam anam yavrusu bir bak bak ağaçları nasıl tırmalıyor.
Kedi. Bu da yavrusu. İkisi kardeş bunların.
Bak bu da yavrusu.
Tırman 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 tırman. Hayır yapma.
Bak.
Dur. Tırman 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 tırman. Dur. Tırman tırman tırman.
Tırman tırman.
Kucak. Oğlum.
Çok sevimli bu, çok.
Yavrusu.
Evet çok sevimli.
Öyle masum ki o.
Baksana nasıl şımarıyor sevdikçe.
Çok.
Pis şey seni. Pis şey seni. Pis ay kaçtı, koktu. Yalanıyor. Nereye gittin Teo? Hamza gel gel. Gel. Gel.
Yavaşça yaklaşacaksın, korkuyor yoksa.
Hamza bak diğeri geliyor.
Bak bak bak.
Bak bak hemen yetiyor ki sev beni. Sev beni diyor, sev beni. Bak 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 nasıl sevdiriyor kendini ya. Sev beni diyor. Allah'ım çok tatlı. Hamza ilk defa bir kediyi seviyor Hamza. Bak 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 bak.
Çünkü bu çok tatlı bir kedi.
Değil mi kedicik? Bak bak.
Mama.
Mama, <laughs> mama, kedicik, mama.
At.
Mama kedicik, mama.
At. <laughs>
Oyun yapacak şimdi. Anneciğim hepten yoğurma Hamza. Sadece <laughs> Hamza yoğuruyor, bildiğin yoğuruyor seni.
Yoğursun, bir şey olmaz.
<laughs> Korkarsa <laughs> yoğuruyor.
Yarsın yarsın. Sıkıntı yok ya.
Her kediye yapmasın ama.
Evet.
Aynen, bu kedi sevdiriyor da diğer kedi hiç sevdirmiyor. Uy, kulaklığı. Kulak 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 kulak.
Kaçtı. Hadi bay bay.